Merhaba, bugün ne yapacağız? Bugün I eat like bla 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 konseptli videolardan çekeceğiz. Yani bu videoların konsepti ne? Başlıktan da gördüğünüz üzere bugün işte birisi gibi yedim, nokta nokta gibi yedim. Bu bir YouTuber olabilir, bu bir sporcu olabilir, ünlü birisi olabilir, hoşunuza giden beslenme tarzını denemek istediğiniz ya da ne yediğini merak ettiğiniz birisi olabilir. Ben de bugün ilk olarak Ada'yı seçtim. Ada Yalçın. YouTube ismi de Amerika'da bir Ada. Yani ne kadar kişi tanıyordur, ne kadar kişi tanımıyordur bilmiyorum. Ama ben onu çok uzun süredir takip ediyorum. Gerçekten böyle çok az takipçisi olduğu günlerden bile, belki 2000-3000 takipçisi varkenden beri takip ediyorum. Ve takip etmeyi çok sevdiğim birisi. Yani YouTube kanalını, onun editlerini, videolarının düzenini ve hayat tarzını vesaire çok seviyorum. O yüzden bugün ilk olarak bu konsepte başlarken Ada gibi yemeği denemek istedim. Çünkü hep böyle çok lezzetli tarifler veriyor. Vloglarında bunlara yer veriyor yani. Bol bol yemek görüyoruz. Ve bunların çoğu da sağlıklı tarifler. Hatta hepsi yani sağlıklı tarifler. Çünkü o sporcu zaten ve spor da yapıyor düzenli olarak ayrıyetten. Şimdi fitness'a falan gidiyor. O yüzden de beslenmesini çok düzenli yapıyor yani. Ve böyle çok görüntü olarak da insanını görsel olarak doyuran şeyler. Ben de gerçekten tadını merak ettiğim için bunları uyarlamak istedim. Tabii şöyle bir sıkıntı var. Ada Amerika'da yaşadığı için bazı ürünler burada yok onun kullandığı. Ama ben hani bulabildiğim kadarını böyle ortak yapabileceğim bir şeyleri seçmeye çalıştım. Bazı baharatlarda yine hani dediğim gibi eksiklerim var yani. Orada çünkü böyle işte karışım baharatlardan atıyor bazen. Ama ben az çok içinde ne olduğunu tahmin ettiğim için onları benzerini yapmaya çalışacağım. Onun dışında birçoğu zaten bayağı uygun şekilde ayarladım. Her şeyi aldım, tamamladım yani. Ve şu an sabah uyandım, yogamı falan yaptım böyle. İşte bu ara şeye başladım. Bu Çetin Çetintaş'ın işte Scorpion'a giden yol diye bir video serisi varmış. Herkes çok övüyordu. Ben de bayağıdır böyle yeni bir yoga videosu arıyordum. Kimi izlesem, kimi izlesem diye. Çünkü bundan önce çok uzun süredir Boho Beautiful galiba. Yine ismini yazarım bunların. İzliyordum. Ama yani bilmiyorum. Sıkıldım artık ondan da. Her neyse. Evet. Ne diyordum? Neyse ben yogayı yaptım falan işte ama şu an karnım bayağı acıktı. O yüzden hemen kahvaltıyı hazırlamak istiyorum. Gidelim kahvaltımızı hazırlayalım. Adanın tarifinden aldığım bir güzel böyle lavaşlı mavaşlı bir tarif yapacağız şimdi. Tam şimdi mutfağa gelmiştim, hazırlayacaktım. Çok açım da gerçekten, saat 2 falan oldu. Ama şöyle bir şey var ki bugün kickbox turnuvası var ve orada benim arkadaşlarım maça çıkacak yani. Onların çıkmalarına da şu an 5-10 dakika falan var. <laughs> İlk önce birazcık maçı izlemek istiyorum. Çünkü asla konsantre olamadım. O yüzden ilk başta maçı izleyip ondan sonra tekrar gelip yemek yapmaya başlayacağım. <laughs> Şu an açlıktan ölüyorum ama diğeri daha çok heyecan verdiği için onu izlemeye gidiyorum.
Şu an heyecandan öleceğim. Gerçekten heyecandan öleceğim. Oradaki insanları tahmin bile edemiyorum. Bir de aşırı kalabalık, böyle herkes bir yerde çalışıyor falan. Bilmiyorum. Başlaması için bekliyorum. Ama çok heyecanlıyım. Başlasın bir an önce. Bayağı kalabalık bu arada. Çok fazla insan var maça girecek olan. Böyle 3 dakikalık bir şey yani. Geliyorsunuz, dövüşüyorsunuz ve aylardır hazırlanmışsınız. Sonra ya yeniyorsunuz ya da yeniliyorsunuz ve gidiyorsunuz yani. Bilmiyorum, şu an çok heyecanlıyım. Oradaki arkadaşlarım adına. Bir maç daha var sanırım. Bundan sonra olacak gibi hissediyorum. Çok açım şu an. Açlıktan öleceğim. Çabuk çıkın lan. Arkadaşlar şöyle bir şey yapmaya karar verdim. Maçı beklerken kahve içeceğim. Çünkü Ada da kahveyi çok seviyor ve genelde zaten o da sabahları tüketiyor işe giderken mesela. O yüzden ben de dedim ki bari ben de kahve içeyim yani. Çünkü dayanamayacağım şu an. Şimdi izleyebiliriz. Ay bu tam artist ya, bakar mısınız? Ama yani arkadaşlar bacağını öyle açan da açsın otursun be. Helal olsun yani. Kahvaltıyı yapsam yaparmışım. Hala başlamadılar. Anonsu duydum. Vallahi duydum, geliyor. Ya diğerin tatamisini değiştirmişler ve o yüzden başlangıcını kaçırdık. Neyse onu geri alıp izlerim de şu an burada ilk round bitmiş bile ve de ya. Of! Sinir oldum şu an. Neyse nasıl gidiyor acaba? Ay çok heyecanlandım şu an.
Evet, şimdi geldim mutfaktayım. Malzemelerimi çıkardım. Yapmaya başlayabiliriz. Evet, şimdi burada bir adet lavaşımız var. İlk önce bunun üzerine hindi fümemi koyacağım. Daha sonrasında avokadomu dilimleyeceğim. Sonra şöyle bir kaşık yardımıyla bir yarım avokadonun yeteceğini düşünüyorum. Çünkü bir tane koyarsam eğer inanılmaz derecede kalorisini de yükseltmiş olacağım tostun. Zaten içerisine yumurta falan da girecek. Bence hiç gerek yok diye düşünüyorum. O yüzden yarım avokado yeterli. Zaten ilk kez avokado ve yumurtayı birlikte yiyeceğim. Şimdi yumurtamızı yapacağız. Bunun için hemen tavamı alıyorum. Burada doğal tereyağım var. Evet, biraz tereyağımı ekledim. Ya normalde iki tane kırarım ama şu an çok mu doyurucu olacak acaba diye bir tane mi kırsam diye düşünüyorum. Kararsız kaldım. Yumurtayı kaç tane kıracağım konusunda. Bilmiyorum. Galiba bir tane. Evet, yani şimdi bir tane kırmaya karar verdim. Şimdi yumurta da pişti. Bu sırada ben bu lavaşımı tabaktan alıp şu şekilde ekmek kızartma makinesine koyacağım. Altını açtım. Ama şu an avokadolar kötü olur mu acaba bu şekilde? Bunu düşünüyorum yani. Evet, şimdi yumurtamı da ekliyorum. Evet, iyi ki bir tane kırmışım çünkü ben gerçekten yoksa bunun hepsini yiyemezdim yani. Şimdi son olarak da bunun üzerine cheddar peynirimizi alıp yine şöyle ikiye bölüp hatta bir yarım daha koyabilirim. Şimdi bunu şu şekilde kapatıp saracağım arkadaşlar. Umarım gözükmüştür nasıl yaptığım. Ama yani çok da zor bir şey değil zaten. Kendi yöntemlerinizle de yapabilirsiniz. Şimdi bu burada güzelce ısınsın. Ben de o sırada şunları toplayayım. Bu arada bu avokadonun çekirdeğini isteyenler böyle kürdan batırıp birkaç farklı yerinden suyun içerisine koydukları zaman bu böyle çok güzel filizleniyor ve çiçeği çıkıyor. Deneyebilirsiniz. Güzelce kızarttım. Çünkü ben böyle kızarmış çok severim.
Lezzetli olacağını düşünüyorum. Sadece zaten hani yapmadığım bir tat değil aslında. Çok da farklı değil benim için. Ama avokado beni biraz düşündürtüyor şu an bunun içinde. Çünkü gerçekten avokado ve yumurtayı çok yiyorlar. Ama ben avokadoyu hep böyle limon ve tuzla yemeyi tercih ediyorum. Bunu şöyle yemem kolay olsun diye ikiye bölmek istedim. Tabağına koyabilirim sanırım. Şimdi aradaki farka gelecek olursak Adanınki daha kalın gözüküyordu. Nedenini bilmiyorum aslında yani. Her şeyi de gayet koydum ama onunkinin daha kalın gözüktüğünün farkındayım. Bir de sanırım o lavaşı hiç ısıtmadan koyuyor. Ben böyle bir ısıtmak istedim yani birazcık hem peynir de cheddar da erimiş olsun diye. Ama hani tadını çok da değiştireceğini düşünmüyorum bunun. Ve artık <laughs> yemek istiyorum sadece. Ha bir de az kalsın unutuyordum. Ada bunun yanına bitki çayı içeceğini söylüyor ve bir bitki çayı yapıyor. Yeşil çay yapıyor. Ben de şimdi evde doğal yeşil çayımdan yapacağım. Tada, evet, kahvaltımız hazır. Bitki çayımız yapraklarıyla ve Adanın kahvaltılık tarifinden müthiş bir lavaş. Ya of, sinir oldum çünkü internet bok gibi. Açılmıyor hiçbir şey. Saat 3.30 oldu ya. 3.30. Neyse şimdi Friends açacağım bu yüzden. Çünkü YouTube yani anlamadım. Bir kasıyor, bir şeyler oldu falan filan. Zaten izleyecek bir şey de bulamadım.
Hey gorgeous.
Şimdi tadıyorum. Bakalım. Ya avokado ve yumurta gerçekten bilmiyorum. Umarım güzel olmuştur ya. Şu an bayağı iyi tadı. Yoğunluklu olarak Hindi fümenin tadı geliyor. Ben ısıttığım için sanırım avokadolarım birazcık pişmiş. <laughs> Yani böyle biraz farklı geldi tadı. Böyle içine bir ekşilik katmış. Yani sanki bir ot koymuşsunuz gibi bir tat veriyor aslında avokado. Ama yumurtanın tadını bayağı hafifletmiş. Bence yumurta sevmeyen insanlar için bu tarif bayağı iyi olabilir bu arada. Tabii cheddar da yoğun bir tat olduğu için bence o da böyle baskılamış yani yumurtanın tadını. Güzel ama benim hoşuma gitti. Ama bir dahaki yaptığımda avokadoyu tekrar koyar mıyım? Sanmam yani avokadoyu bence ayrı yemek, onun tadını ayrı ayrı almak benim için daha iyi. Ama hani sanırım Ada bunu daha proteinli ve işte faydalı, sağlıklı halini arttırmak için yapıyor tahmin ettiğim kadarıyla. O yüzden olabilir ama bana kalırsanız bir daha bunu avokadosuz şekliyle yaparım ve avokadosuz şekliyle afiyetle yenir. Arkadaşlar bitki çayının tadına bakmıyorum. O zaten <laughs> bildiğiniz bitki çayı yani. Hı hı. Ben şimdi Friends izleyerek bunu bitireceğim. Ve muhtemelen akşam yemeğinde görüşürüz. Çünkü saat zaten 3.30 oldu. Bir öğle öğünü olmayacak yani. Zaten sanırım Adada hep iki öğün falan yiyor. Çünkü vloglarda hep öyle görüyorum yani. Böyle sabah evden çıkmadan önce bir kahvaltı hazırlıyor. Ve akşam eve geldiğinde yemek yapıyorlar. O yüzden akşam da normal bir yemek tarifini yapacağız. Ne kaçta acıkacağım bakalım. Bu beni bayağı tok tutacak diye düşünüyorum. Muhtemelen yani akşam yemeği 9'a 10'a falan kalır. Göreceğiz bakalım. Akşam yemeğinde görüşürüz. Evet, yemeğin sonlarından bildiriyorum. Avokado gerçekten bence çok gereksiz arkadaşlar. Bunun içinde hiç olmadı ya. Yani yok. Avokado giderek böyle doydukça lezzetsiz gelmeye başladı. Avokado olmasa gerçekten çok iyi ama yok, avokadolu bir daha yapmam. Bu arada kalorilerini de buraya bırakacağım. Ada hesaplamış. Ben kendi yaptığımınkini de ayrı hesaplayıp koyabilirim aslında. Ve düşünün yani oradan avokadoyu çıksak bayağı da kalorisini de düşürmüş oluruz aslında. Yok arkadaşlar, ben avokadoyu yani böyle sevemedim bunun içinde. Şimdi ben tekrardan mutfağa geldim çünkü böyle hava çok kararsın istemedim yemeği yapmak için. Ekmek falan zor olacaktı. Hem de böyle o saatte üşeniyorum. Ondan sonra gece 10'a 11'e falan kalıyor yemek. O yüzden yemeği yapacağım. Belki hemen yemem, bilmiyorum. Çünkü kahvaltı bayağı tok tuttu yani. Şimdilik acıkmadım. Ama böyle ilerleyen saatlerde hazır olursa benim için de kolay olur diye düşündüm. O yüzden şimdi yapacağım yemeği. Akşam yemeğinde kremalı tavuklu şey Makarna yapıyordu Ada. Yani zaten genel öğünlerinde tavuk kullanıyor. Tavuğu kızartacağız ayrıyetten. Üzerine ayrıca sebze de. Ha bu arada sebzeli bir de. Yani şöyle tavuğu kızartacağız. Sebzeleri haşlayacağız. Makarnayı pişireceğiz. En sonunda kremayla hepsini karıştıracağız. Şimdi hemen yapmaya başlıyorum. Siz de izleye durun. Merak ediyorum yine tadının nasıl olacağını. Çünkü yine daha önceden bu kadar çok şeyi karıştırmamıştım. Özellikle bezelye falan girecek. Bezelyeyle bakalım nasıl olacak tadı. Tadacağım, deneyeceğim. Yorumlarımı da size söyleyeceğim ondan sonra. Evet, bakalım nelerimiz varmış. Şimdi tavuğumuz burada. İlk önce tavuğumuzu dilimleyeceğiz. Daha sonra karnabahar, brokoli ve havuçlarımızı. Hatta ilk başta bu üçünü dilimleyip haşlamaya koyayım. Ondan sonra Ada direkt hazır haşlanmış alıyor bu arada sanırım. Ben direkt böyle aldım. Kendim haşlayacağım. Sonra tavuklarımı doğrayacağım. Daha sonrasında makarnamı suya koyarım. Sonra tavukları kızartacağım. İçerisine bu sebzeleri koyacağım. Sonra bu dondurulmuş dolaptaki bezelyemi ve mısırımı çıkardım. Bu ikisini de ekleyeceğim. En son içine krema koyacağım ve tamamlamış olacağız. Şimdi Ada bu aşamada bunun üzerine böyle farklı bir baharat koyuyor. Yani üzerinde kutunun garlic ve herb yazıyor. Ya garlic zaten sarımsak, tam o ki sarımsak tozu var muhtemelen ve kavrulmuş ot diye çevirdi. Bilmiyorum herb'ün tam karşılığı ne. Ama sonuç olarak ben bunu direkt böyle yeşil olan, yani işte kekiktir, nanedir falan filan bu tarz bitkilerden oluşuyor bence. O yüzden ben de tavuğun içine de kekiğin yakışacağını düşündüğüm için buna birazcık kekik, sarımsak yerine de bir adet sarımsağı rendeleyip koyacağım. Ya da doğrayıp koyacağım. Rendelemeyeceğim, evet. Ve biraz da toz biber atıyor. Evet, Ada diyor ki krema zaten yağlı olduğu için makarnayı ayrıyetten yağlamayacağız. O yüzden biz de yağlamayacağız makarnamızı. Zaten ben de böyle yapışmasın diye birazcık içerisine pişerken yağ koyuyorum. Tuzunu da hatta o aşamada koyuyorum. Daha lezzetli oluyor. İçine çekiyor böyle. O yüzden ekstradan hiç yağ koymayacağız. Onu direkt ocaktan alıp süzeceğim ve direkt işte şöyle tavukla karıştıracağız.
Sebzelerim de burada. Artık bunların altını kapatıyorum çünkü çok erisinler istemiyorum. Tam şu an tavukları koyacaktım böyle alelacele. Bu arada çok güzel bir haber aldım. Diğer birinci maça çıkmıştı yani, evet onu maalesef kazanamadı ama bugün bir tane daha maç vardı ve şimdi ona çıkmış. Yani çünkü iki farklı kategoriden giriyordu. Şimdi girdiği kategoride kazanmış. Çok mutluyum ama maçı izleyemedim. Çok üzüldüm buna ama hemen gidip şimdi tekrarını izleyeceğim YouTube'dan şu yemeği yaptıktan sonra ama çok mutluyum. Gerçekten çok sevindim. Şimdi evet neyse tavuklarımızı yapıyoruz. Normalde ben kapağını kapatırım bunun ama şu an kapatmayacağım çünkü kızartma şeklinde yapacağız. O yüzden de böyle daha iyi kızarması için kapağını kapatmıyorum. Suyu uçsun istiyorum çünkü. Sebzelerin kıvamı çok iyi olmuş. Böyle sertliği falan çok aşırı yumuşamamışlar yani. Tam istediğim gibi. Tavuklar da burada kızarmak üzere. Biraz daha piştikten sonra katacağım. Neyse arkadaşlar, tavuklar çok çok iyi. O yüzden artık sebzelerini katıyorum. Yalnız bu ne sağlıktır be. Ada helal olsun vallahi gerçekten. Her şey var yani. Herhalde almadığımız şu an vitamin, besin öğesi falan filan kalmayacak. Kremamızı sallıyoruz. Ada diyor ki kalorisi çok yüksek olmasın diye çok fazla krema koymuyorum diyor. Oha, ben <laughs> bence şu an biraz ama yine de biraz daha koymak istiyorum. Çünkü ben kremayı seviyorum. Yeter herhalde ya. Yeter mi gençler? Ay azıcık daha koyacağım. Tamam. Tamam vallahi yeter bu sefer, söz. Daha fazla koymuyorum. Ya izledim şimdi tekrar da acı sos koymuyormuş. Bu beni çok üzdü. Çünkü o nasıl yerse öyle yapmam <laughs> gerekiyor eğer tam tadını almak istiyorsam. Neyse artık acı sossuz yiyeceğim. Ama en sonuna yalan söylemeyeyim şimdi. Birazcık acı sos koyarım yani. O şekilde de denerim. Çünkü bu tam böyle acı sosluk bir yemek oldu bence. Şimdi tadına bakacağım. Yemem demiştim. Biliyorum. Biliyorum demiştim.
Biliyorum çok şey söylüyorum ama yiyeceğim. Çünkü acıktım. Yaparken acıktım ve tadını da merak ettim yani. Canım istedi böyle lezzetli olduğu için. Şimdi bir tabağımı göstereyim size. Ondan sonra da hemen maçı açacağım. Maçı izlerken tekrar geri sarıp izlerken o sırada da yemeği yiyeceğim. Ay sonunda buldum hangi maç olduğunu. Evet. Şurada bir yeri görüyoruz arkadaşlar. Yemeğe de odaklanamadım ya bir türlü. Tuzunu azaltmışım, biraz daha tuz atacağım o yüzden. Şeyi çok merak ediyorum ya. Hakemler ne diyor acaba? Böyle çünkü sürekli yanaşıp yanaşıp sadece bir tanesine falan böyle bir şeyler söylüyorlar. Ne diyorlar acaba? Bakıyoruz tadına bu arada. Böyle yerken ne makarna ne tavuk böyle hiçbir şeyin tadını değil de yeni bir şeyin tadını alıyorsunuz. Yani böyle çok fazla şey karıştırdığımız için sanırım. Maç başlıyor. Yorumumu birazdan yapacağım.
Premiumbeat.com.
Ya bir dakika bir şey söyleyeceğim. Hakemler çok tatlı. Böyle dizlikleri falan kaydığında düzeltiyorlar. Bir şeyler çıkınca falan hani onlar fark etmese bile. Ne bileyim güzel bir şey bence müdahale etmeleri böyle. Yani bilmiyorum. Çok sevdim şu an bu hareket. Şuraya biraz acı sos sıktım şimdi. Bayağı yakıştı. Tahmin etmiştim zaten yakışacağını da. Çok sevdim şu an. Ya, enteresan bir yemek. Bayağı sağlıklı gerçekten. Yani ayrı bir salata yemektense böyle hepsini birlikte yemek de aslında karışık sevenler için, karışık yemeği sevenler için güzel. Birazcık siz de izleyin. Ne yapıyorsun aptal çocuk ya?
Ve işte bu. Neyse artık yemeğe devam edebilirim. <laughs> Of, çok heyecanlı heyecanlı yemişim de bayağı hiç farkında değilim ha. Şimdi daha ayrıntılı yorum yapacak olursam. Mısırı zaten seviyorum. Sevdiğim bir şey. O yüzden her girdiği şeyi severim. Brokolinin tadını da severim. Karnabahar zaten çok fazla gelmiyor bile. Havuç haşlaması da iyi. Bunlara krema katmak da harika bir fikir. Ama bunun içinde makarna olmayabilir mesela. Hani bunu yine Ada sanırım böyle birazcık karbonhidrat olsun diye, doyurucu olsun diye yapıyor. Makarna olmasa da olur bence. Özellikle diyetteyseniz bunu makarnasız, yani tabii diyetteyseniz kremasız yapmanız da gerekir. Çünkü krema da bayağı bir kalorili yani. Ama azıcık krema koyup böyle tadını yani ıslak hale getirebilirsiniz. Çünkü ben daha ıslak yemeği severim mesela. Onun dışında dediğim gibi okey yani. Bezelye de yani olabilir. Fena sayılmaz. Genel olarak yani bilmiyorum. Güzel ya. Güzel yani. Hani ama acı soslu halini daha çok sevdim. Acı soslu haline daha yüksek puan veririm. Bu da gayet sağlıklı ve doyurucu. Hem de görsel olarak yine tatmin eden bir besin. Zaten Adanın yemeklerinin hani ortak özelliği bence böyle gerçekten tam yüksek protein okey. İkinci olarak da görsel olarak da insanın gözünü doyuruyor. Ada böyle şeylere önem veriyor bence. Ki ben de mesela yediğim yemek böyle gözümü doyursun isterim. Yani öyle olmayınca mesela o yemekten ne kadar yesem de sanki doymamışım gibi ve sürekli böyle başka bir şeyler yesim geliyor. Öyle yemek böyle beni tatmin etmediği zaman. O açıdan başarılı bir yemek. Genel olarak da şu yorumu yapmak istiyorum. Gün doyurucu mu geçti? Evet, doyurucu geçti. Sabah kahvaltımız zaten kuvvetliydi. Akşam da bunu böyle bol bir şekilde yedik ki ben daha küçük bir porsiyon bile yedim sanırım. O yüzden bence genel olarak doyuruculuğu da iyiydi. Kahvemizi de içtik. O da iyiydi. Bitki çayımızı da içtik. Her şeyimizi içtik. Hem sağlıklı hem de hiç aç kalmadan bir gün geçirdik. Ada bazen aralarda böyle tatlı kaçamakları yapabiliyor. Mesela bu videoda sanırım yine proteinli ama protein değeri yüksek bir dondurma bulmuşlar. Yeni bulmuşlar. Onu deniyorlardı. Ama böyle bir dondurmayı Türkiye'de bulabileceğimi sanmadığım için ve hani görmedim de daha önce yani. O yüzden dondurma almadım. Hiçbir dondurma almadım yani. Yani ben tatlı tüketmeyeceğim bugün muhtemelen. İnşallah. <laughs> Yani tüketmeyeceğim. Çünkü bugün Adana yerse onu yiyoruz. Dondurma da olmadığına göre başka tatlı tüketmeyeceğim. Evet. Evet. Bu videoda bu şekildeydi. Şu tabağı önünden çekeyim. <laughs> Hatta şu ışıkta kapatayım. Benim için güzel bir seri oldu. Ne yiyeceğim diye düşünmek zorunda kalmadım. Çünkü evde ben yalnız kaldığım için şu anda böyle tek başıma, tek kişiye daha doğrusu yemek yapmak bana çok zor geliyor bu aralar. Hani kendime tabak hazırlamayı severim. Evet ama bilmiyorum. Bu aralar böyle çok üşeniyorum buna. O yüzden de hem dedim bu challenge'ı yapayım hem de işte bunu da aradan çıkarmış olurum diye düşündüm. Çünkü ne yiyeceğim diye düşünmüyorum. Onlar ne yiyorsa direkt aynısını yapmış oluyorum. Mantıklı bir şey <laughs> bence. İlk denemem bence iyi geçti. Hemen hemen ikisini de çok benzer yemekleri yapabildiğimi düşünüyorum. İçerisine kattığım şeyler falan filan olsun. Tabii ki ülke farklılığı var. Şimdi Türkiye, Amerika aynı marka ürün kullanamadım yani o yüzden. Güzel bir gündü, doyurucu bir gündü, sağlıklı bir gündü. Adaya teşekkür <laughs> ediyorum bugün bunları yediği için ve beni aç bırakmadığı için. Evet, bir sonraki videomda kim olur ben de daha bilmiyorum. Eğer önerileriniz varsa sizden bekliyorum. Lütfen aşağıya yazın, çok yardımcı olursunuz bana. Çünkü şu an ben hani bulamadım. Yani aklıma gelen isimlerin de ne yediklerini bulmak çok zor. Özellikle YouTube falan çekmiyorsa ve böyle vlog şeklinde çekmiyorsa YouTube'u da. Hani YouTuber'ların ne yediklerini bulmak da zor. Ünlülerin zaten çok zor. Çünkü nerede ne yediklerini bilmiyorsunuz ve hani anca böyle Instagram'ını çok sosyal bir şekilde kullanıp hani paylaşıyorsa böyle bilebiliyorsunuz. O yüzden bulmak gerçekten zor. Eğer yani daha doğrusu aklınıza birisi gelirse yorum olarak yazabilirsiniz. Ben de onlardan fikir almış olur ve yapmaya çalışırım. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım bu tarz bir videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz de arkadaşlar bir zahmet beğeni basabilirseniz çok çok sevinirim. Küçük bir ve böyle yeni bir kanal olduğum için böyle şeylere gerçekten ihtiyacım var. Bana destek olmuş oluyorsunuz yani. Daha fazla insanın görmesini sağlamış oluyorsunuz. Teşekkür ediyorum ve bir sonraki videoda görüşürüz.